Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hande Erçel, canlandırdıklarım benimle yaşıyor. Ünlü oyuncu Hande Erçel, rol bittikten sonra o kadın hayatından tamamen çıkıyor mu, sorusunu cevapladı. Erçel, oynadığım her karakter arkadaşım olur. Ekran ömrü bitse de hepsi benimle yaşamaya devam ediyor, dedi. Kerem Bürsin ile adı aşk dedikodularına karışan oyuncu Hande Erçel, hakkında bilinmeyenleri açıkladı. Elle dergisine konuşan Erçel, rol bittikten sonra o kadın hayatından tamamen çıkıyor mu, sorusuna yanıt verdi. Ünlü oyuncu, konuyla ilgili, oynadığım her karakter arkadaşım olur. Ekran ömrü bitse de hepsi benimle yaşamaya devam ediyor, açıklamasını yaptı. Yine Aylin Mavi'yi ziyaret etmişti. Çekimlerden arta kalan zamanlarında yeğenini görmeye giden yirmi yedi yaşındaki Hande Erçel, ziyaretlerine bir yenisini daha eklemişti. Pandemi sürecinde sıkı bir sosyal medya kullanıcısı olan Hande Erçel, altı gün önce yine Aylin Mavi ile birlikte çekilen karelerini paylaşmıştı. Yeğeninin saçını topladığı anları Instagram hesabından yayınlayan ünlü oyuncu, yeni gönderilerine, saçlarıyla oynanmasına bayılıyor. Özgür kız, notunu düşmüştü oyuncu, ev halini de takipçileriyle paylaşmıştı. Gri eşofmanı ile ayna karşısında poz veren Hande Erçel, fitliğini gözler önüne sermişti. Erçel'in bu karesi de sosyal medyada çok sayıda beğeni ve yorum almıştı. Videoyu izlediğiniz için ve ayrıca kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim. Ayrıca kanalımdaki diğer videolarımızdan da bu konuyla ilgili genel bir perspektif edinebilirsiniz.